Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Beni Twitter'dan takip edenlerin bildiği üzere dün itibariyle elite çıktım. Elite çıkarken kullandığım taktiği de paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi bu taktiği beraber inceleyeceğiz ve size dikkat etmeniz gereken birkaç ipucunu paylaşacağım. Bu ipuçlarına dikkat ederek siz de kendi oyununuzu çok daha iyi bir yönde geliştirebilirsiniz. Hadi bakalım şimdi taktiğe geçelim. Defansif yaklaşım olarak 75'te oynuyorum. Bazen bunu 90-95'e çıkardığım da oluyor. Ama 90-95'e çıkardığınız zaman bu sefer oyunu oynadığınız kesim çok daralıyor. Çünkü sizin defans hattınız çok ileride, forvet hattınız da daha geride olduğundan dolayı aradaki pas yapma ihtimaliniz çok azalıyor. Hızlı bir şekilde karar verip pas atmanız gerekiyor. Eğer bunu yapamıyorum diyorsanız 75'e alabilirsiniz. Ben dediğim gibi arada bir 90-95'e çıkarıp deniyorum tekrardan. Ama 75 daha stabil bir oyun sağlıyor benim için. O yüzden 75'te kullanıyorum. Kısa pasta kullanmamın sebebi de oyuncuların daha bana yaklaşıp pas istemelerini istiyorum. Kontrada oynamıyorum çünkü bu sefer oyuncular çok fazla ileriye koşu yapıp hem staminaları çok fazla düşüyor hem de çok fazla pozisyon dışında kalıyorlar. Dengelide de istediğim şekilde pas opsiyonuna sahip olamıyorum. O yüzden kısa pası seçiyorum. Kısa pastayken oyuncular her zaman için pas bekleyecek modda oluyor. Böylelikle pas atacağım zaman oyuncuyu pozisyon dışında veya koşu yaparken yakalamamış oluyorum. Evet arkadaşlar, taktiğim 4-2-2-2 taktiği. Bu taktiğin en önemli özelliği iki tane defansif orta saha ile oynanması. İki defansif orta sahanın olması top rakipteyken bizim geride daha stabil ve sağlam bir şekilde kalabilmemizi sağlıyor. Bu sebepten dolayı merkez orta sahalarla değil merkez defansif orta sahalarla birlikte oynuyorum. Ama bu defansif orta sahalardan bir tanesi biraz daha ofansife yönelik oynuyor. Birisi komple gerideyken diğeri daha ileriye yönelik oynuyor. Şimdi bunları size roller üzerinden anlatmaya çalışacağım. Kalede libero kaleci rolünü veriyorum. Çünkü normal kaleci rolü verdiğiniz zaman top rakipteyken ara pas yolladığı zaman kaleciniz eğer normal kaleci rolündeyse ön tarafa çıkmıyor. Libero kaleci biraz daha ön tarafa çıkıyor. Bu sebepten dolayı ben libero kalecide oynatıyorum ki defans arkasına bir top geldiği zaman kaleci kendi yerinde beklemeyip biraz daha ön tarafa çıkıp rakip oyuncunun şut açısını daraltsın, gol olma ihtimalini daha da azaltmış olsun. Bu yüzden kalecimiz libero kalecide. Defansta normalde defans oyuncusu rolünü oynatıyorum ama bende Mateus var. Mateus'un çeviklik ve pas skill'leri daha yüksek olduğundan dolayı topla oynayan defans oyuncusu görevini verdim ben. Böylelikle top Mateus'tayken hem pasla hem de dribbling yaparak ben defanstan çıkabiliyorum. Ama dediğim gibi böyle bir defans oyuncunuz yoksa, daha hantal ve uzun boylu bir defans oyuncunuz varsa defans oyuncusu rolünü kullanabilirsiniz. Sağ ve sol bekteki oyuncularım kesinlikle bek rolünde oynuyor. Çünkü bek rolünde oynamadıklarında çok fazla açık veriyorum. Mesela Di Lorenzo normalde plus plus'a sahip değil ama yine de ben onu bekte oynatıyorum. Di Lorenzo'nun iki tane plus plus rolü var. Biri ofansif kanat beki, diğeri de kanat beki. Ama bunları verdiğim zaman burada gördüğünüz gibi çok fazla ön tarafta kalıyor. Ön tarafa gittiğinde rakip bu taraftan çok fazla atak yapabiliyor. Bu boşluğun oluşmaması için mecburen bunu bekte oynatıyorum ve savun görevini veriyorum. Böylelikle gördüğünüz gibi top bizdeyken atağa çıktığımızda defans hattı yine geride sabit bir şekilde kalıyor. Yani geride 4 tane defans oyuncum sürekli sabit olduğundan dolayı bir açık verme durumun olmuyor. Dörtlü defans oyuncusuyla oynamak artık şart gibi bir şey. Geliyorum orta sahalara. Defansif orta sahalardan biri komple defans, diğeri biraz daha atağa yönelik oynuyor. Defansif olanı Koeman. Koeman'a tutucu rolünü verdim. Bundan beklentim sadece geride top kapması ve pas yollarını kesmesi. O yüzden tutucu ve savun rolünü verdim. Petit ise biraz daha ileriye yönelik oynadığım bir oyuncu. Hem geride kalıyor. Defansif orta saha olarak oynadığından dolayı top rakipteyken her zaman için geride daha defansı düşünen bir mentaliteyle oynuyor. Ama top bana geçtiği zamanda da derin oyun kurucu rolü olduğundan dolayı ileriye yönelik oynamak istiyor. Onu da şuradan gösterebilirim. Mesela derin oyun kurucu rolünü verdiğinizde oyuncunun ısı haritasını görebiliyorsunuz. Biraz daha ileriye yönelik oynuyor. Ama ben buna savun görevini verdiğim zaman daha defansı düşünen bir mentaliteyle oynayacak ama ben bunu istemiyorum. O yüzden oyun kuru rolünde bırakıyorum bunu. Böylelikle atak yaptığım zaman Petit de bu atakların bir parçası olabiliyor ve otomatik koşular yapıyor. Bu da benim ilerideki pas opsiyonlarımı daha fazla artırıyor. Tabi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Derin oyun kurucu rolü verdiğiniz oyuncunun biraz daha dribbling skill'lerinin iyi olması lazım. Çünkü bununla birlikte top süreceksiniz ve topu ileriye doğru taşıyacaksınız. O yüzden dribbling skill'leri ve çevikliği biraz daha yüksek bir oyuncu olması lazım. Normalde mesela Petit'in ofansif skill'leri Koeman'dan daha düşük. Ama ben yine de dribbling skill'leri daha iyi olduğu için Petit'i bu yönde kullanıyorum. İki tane ofansif orta sahamdan bir tanesini gölge santrafor, diğerini oyun kurucu olarak oynatıyorum. Palmer'ı gölge santrafor olarak oynatmamın sebebi daha çevik ve dribbling skill'lerinin daha iyi olması. Aynı zamanda teknik playstyle'ı var. Böylelikle topla buluştuğu zaman çok daha çevik bir şekilde top sürebiliyoruz R1 dribbling ile birlikte. Aynı zamanda şöyle bir mevzu var. Gölge santrafor verdiğiniz oyuncu rakip defansın arasına giriyor. Rakip defansın arasına girdiğinde ve topla buluştuğunda da daha çevik hareketler yapabilmesi için bu rolü verdiğiniz oyuncunun ya teknik playstyle'ının olması lazım ya da çeviklik skill'lerinin yüksek olması lazım. Bende de buna uyan oyuncu Palmer olduğundan dolayı Palmer'ı oynatıyorum. Zidane ise oyun kurucu konumunda. Zidane biraz daha geriye gelip top kapıyor. Diğer türlü Zidane'ı da mesela gölge santrafor oynattığımda ileride 4 tane oyuncum sabit kalıyor ve bu sefer geriye hiçbir katkıları olmuyor. Böyle bir durumda da bu sefer forvet ve defans hattının arasında neredeyse orta saha kalmamış gibi oluyor. Böylelikle hem geri geliyor hem ileri gidiyor. Biraz daha staminasını tabii ki etkiliyor ama yine de dediğim yerde oyuncuyu bulabiliyorum. O yüzden oyun kurucu rolünde oynatmak benim için daha önemli. Önceden mesela ben buna gölge santraforu denedim ama gölge santraforda ısı haritasını gördüğünüz gibi hep ileride kalıyor. Forvet'teki oyuncularımla çok fazla oynamadım. Kendi plus plus rollerini oynatıyorum. Delap zaten mükemmel bir oyuncu. Gol makinesi plus plus verdim buna. Manda da öncü forvet var. İki forvet olması şöyle bir güzellik sağlıyor. Topu defanstan dışarı çıkardığımda direkt forvete verdiğim zaman bir forvetle indirip diğerine ara pas olarak yollayabiliyorum. Aklınıza birkaç tane soru gelecektir mutlaka. İşte kanat olmadığından dolayı sıkıntı yaşıyor muyuz? Ben açıkçası çok fazla sıkıntı yaşamıyorum. Oyunun belirli vakitlerinde tabii kanatların boş olması biraz sıkıntı yaratabiliyor. Yani kanattan oyun çok fazla kurmuyorum. Ama güzel tarafı şu. Ortada 4 tane oyuncumuz olduğu için atakta topu kaptıktan sonra ortada çok fazla pas opsiyonumuz var. Ve kanatlı taktiklerde şöyle bir problem oluyor. Ortada mesela topu kapıyorsunuz ama pası kanatlara ulaştırana kadar araya birisi girebiliyor. Bunda öyle bir sıkıntınız yok. Çünkü orta sahada topu kaptıktan sonra ilerideki 4 oyuncudan birisi mutlaka pas radyusu içerisinde oluyor. Yani onları bulup pasla buluşturabiliyorsun. Bu yüzden kanatsız oynamak çok fazla sıkıntı yaratmıyor. Sadece forvet hattında topu kaptırdıktan sonra kanat oyuncuyla oynamamanın sıkıntısını bazen hissedebiliyorum. Çünkü direkt topu kapma ihtimalim olmuyor bu sefer. Mesela Zidane'la topu kaptırdım diyelim. Bu sefer Rakip sol bekiyle birlikte benim sahaya kadar top sürerek gelebiliyor. Çünkü kanatta bir oyuncum yok. Ama dediğim gibi bu beni çok fazla etkilemiyor. Defanstaki dörtlüm sabit kaldığından dolayı geride savunma yapacak oyuncu konusunda bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama eğer bu taktikte siz beklerinize biraz daha atak rolü verirseniz rakibin beklerle birlikte top kapıp bizim sahamıza doğru gelmesi durumunda geride çok sıkıntı yaşayacaksınız demektir. Bu sebeple zaten defans hattına dediğim gibi komple savun görevini veriyorum. Ayrıca dikkat ederseniz benim sol tarafım komple sol ayaklı, sağ taraftaki oyuncular da komple sağ ayaklı. Bunun sebebi de ben çok fazla trivela kullanıyorum. O yüzden benim için aynı kanatta aynı ayaklı oyuncuların olması lazım. Yani sağ kanatta sağ, sol tarafta sol ayaklı oyuncuların olması gerekiyor. Ama siz daha çok plase kullanıyorsanız bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu taktiği direkt bu şekilde uygulamak zorunda değilsiniz. Oyuncu yerlerini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama benim için en uygun olan diziliş ve roller bunlar. Umarım sizin için de faydalı olur.